Para çok, para çok.
Sen az önce niye vlogtan kaçtın?
Vlog'dan kaçmadım.
Seher matematik problemi çözüyor gibi aynı.
Evet, ölçüler. Düşme şansı yok bak.
Tam görümceyim ya. Seher iki tane ürün denedi. Ben beş tane falan. Oha! Güzelliğine bakın çabuk. Elektroşok cihazı. Şaka mı bu? Hepinize bambaşka bir vlogtan merhaba. Bugün günlerden yüzük bakma diyorum ve sizinle birlikte yüzük bakmaya gidiyoruz. Hayır hayır bana değil. Hayır hayır bana değil. Henüz bana değil. Abimle Seher için yüzük bakmaya gidiyoruz. Artı olarak da takım elbise bakacağız. Heyecanlı olduğum bir konu. Bir şey kalmadı şurada yirmi yirmi beş gün sonra. Ne? on gün mü? Ben şok. Gerçekten şok içerisindeyim. Neyse yapacak bir şey yok. Ve senin daha elbisen bile yok. Oha oğlum, rahatlık seviyem ektedir gerçekten. Neyse arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Seher şurada bir yerde. Görüyorsunuz ki yeni gelin kombini yapmış. Gel bakayım. Evet, eğer sizler de yeni gelinseniz ve yüzük bakmaya gidiyorsanız bu kombini yapabilirsiniz.
Bu kombini yapabilirsin.
Yani sözünüzü etkilemek için yapabileceğiniz uygun bir kombin. Ha diyorsanız öyle bir derdim yok. Böyle bir kombin yapabilirsiniz. <laughs> Ah ah! Geçtiğimiz vlogdan hatırlıyorsunuz bir kruvasan yemiştim falan. Ondan sonra demiştim yani bu içi dolgulu olan California Roll olarak geçen bir kruvasan çok viral oldu. Onu denemek istiyorum falan demiştim size hatırlıyorsanız. İzleyenleriniz varsa. Gene onu denemek için geldim ama henüz çıkmamış. Bir saate çıkacakmış. O yüzden e, dereotlu bir poğaça söyledim onun yerine. Bu arada yengem kadın yine yanımda. Ve tabii ki de yirmi dokuz Ekim. Her yer bayrak. Mükemmel. Oh, her yer bayrak. Yemin ederim gözüm gönlüm açıldı. Hep böyle olsun. Çay da hiç sevmem ya. Ben çayı şekersiz seviyorum. Bakın şöyle. Bu kuru domatesli ve peynirliymiş. Böyle. Bu da dereotlu olan. İçine peyniri sadece peynir deyip geçmemişler. Gerçekten içine peynir koymuşlar. Ağzım doluyken konuştum Allah'ım. Peynirli poğaça alırsın ama peynire sadece peynir demişlerdir. İçinde peynir yoktur.
Sizde ne var? Haydi söyle. Para çok, para çok. Sosyeteye karışırız.
Sen az önce niye vlogtan kaçtın?
Vlog'dan kaçmadım. Ya, yalandan böyle yaptım bak.
Vlogtan kaçtın sen. Ulan var ya.
Öyle yaptım, görmedin mi? Hareketi videoyu izleyince anlarsın.
Görmedim. Evleneceğim bir de bu yaşta başta. Kocaman adam olmuşsun.
otuz yaşındayım ben, kendine gel. Para bizde, şöhret sizde.
Doğru.
<laughs>
Para sizdeyse bana okey. Canım abilerim. Bak oturuyor.
Şöhret de sizde hanımefendi.
E çok şükür Allah'a.
Kaçamıyorum da. <laughs> Arabada yer yok.
Kaçamazsın.
Yarım tur manitam ne yapıyor benim?
Ya böyle de söylemezsin bir insana ya.
Çok hoşuma gidiyor ama.
Yarım tur manitam ne?
Tam tur alan.
Kro.
Tam tur değil, yarım tur.
Kro!
Yarım tur istiyor benim manitam diye.
Sen krosun.
Kırıyor mu?
Sen krosun, bıyıksın, tesbihsin,
Çok kırıcısın şu anda. Sen benim en mutlu ve özel günlerimden birinde her zaman hatırlayacağım. Her zaman hatırlayacağım bir sabahtan birinde bana böyle kötü cümleler kuramazsın.
krosun.
Hak etme sen de.
Hak etme mi?
Canım yengem asla kocasını desteklemez.
Düşman.
Daima ben.
Herhalde kız.
Hak etme mi?
Kocasını sattı az önce, gördün değil mi lan?
Satar.
Satarım tabii onu.
Bunu ben sen.
Vallahi ben bir hata yapıyorum. Siz bari yapmayın. Seçimlerinizi iyi yapın. Yine sevmek.
Hala geç değil kanka bak. Arabadan bunları indirip
Seher bence de geçti.
Çok haklısın.
Yüzüğü fırlat.
yolumuza devam edebiliriz.
Çok haklısın hayatım.
Ama neyse hayırlısı olsun.
Ee, arkadan seni sağda bırakıp devam edebilirim.
Galatasaray'ın maçı varmış. Hoşlarına gider.
Bugün günlerden Galatasaray.
Şu anda yüzük bakmaya gidiyoruz. Hayırlısıyla bakalım. Hayırlısı olsun.
Tatlı telaşlar mı?
Vay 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 vay. Bu şarkı çok tatlı gerçekten. Evet.
Bunlar tamlar galiba mı?
Evet, bunlar olabilir. Bunlar tam tur grubu.
Abi böyle korku dolu bir bakış.
Tam.
Hani korku dolu bir bakış.
Ben e, yeni bir heyecandan besleniyorum şu an.
Çok kalırsanız evet.
Hayatımda ilk kez tadıyorum bu duyguları. O yüzden merakla inceliyorum hepsini.
Yaşayabilirsiniz.
Neler olacağını çok merak ediyorum.
Ne oldu Sevoş'um? Rahatlığını.
Yo yo şeye bakıyorum, elime bak.
İncelere gidebilirsin.
Sen biraz güler yüzlü çık be kanka.
Şu an gergin bir iş yapıyorum.
Bu ne ciddiyet be kızım.
Şu an gergin bir olay.
<laughs> Ben daha gerginim.
Arkadaşım.
Hiçbirinin fiyatını bilmiyorum.
Seher matematik problemi çözüyor gibi aynı.
Evet, ölçüler.
Ben sen önce en beğendiğini söyle kanka.
Ay bir tane de ben denemek istiyorum. Nasip olur mu be? Sen de merhaba yap buraya. Merhaba. Beni hiç yoksun. Biz ikimiz gelmişiz gibi abi, özür dilerim. Seni de çekeceğim, merak etme. Tamam.
Teşekkür ediyorum.
Senin etinden sütünden
Malaka malaka ha.
Sıra sana da gelecek.
faydalandığımız için. Bu yarım turmuş şimdi, öyle mi?
Onda daha çok rahat edeceksiniz.
Bu çünkü evet, kapanma açısından bu bir tık daha rahat.
Okey.
Galatasaraylı işte bu be.
Okey, evet.
Biraz daha iyi yani.
Fanatik ikisi de Galatasaraylı.
Ha.
Evet, fanatiyim biraz ben. Her şeyim Galatasaray'la ilgili bir, ben evlilik, evlenme teklifini de Galatasaray maçı stadında ettim.
Konforlu geldi bana. Evet.
Hadi ya.
Alanya'da geçen sene. Şimdi yüzük alıyoruz. Bugün derbi var. Hep Galatasaray üzerinden ilerliyorum. Her şey gelir geçer, asıl olan Galatasaray'dır.
Yarımlarda.
Bu bir önceki denediğim bir tık rahatsızdı ama.
Bu tam turmuş. Çok yakıştı kanki. Ay bu arada bence...
Bütün erilli, erilliğimi kaybettim galiba şu anda. Bütün eril enerjim gitti.
Hayır ne alakası var? Ben erkekte yüzük severim bu arada.
Tövbe estağfurullah. Tamam da bir, biraz daha farklı bir tarz olabilir yani.
Tam turda sevmezsin arkadaşım. Tam turda olmasın.
Evet, hayatımın anlamı. Seçer misin artık bir tane?
Evet hadi. Bakayım kamerada hangisi daha iyi duruyor.
Ama evet, yüzüğün yanında daha güzel durma gerçeği var bence. Oy birliği bu mu?
Sen önemli olan oy senin oyun.
Önemli olan senin istediğin.
Büyük oy senin.
Anneme de çek at istiyorsan.
Aa,
Yüzükleri bana sormadan aldınız der sonra. Kaynana önemli detay kızım. Kaynananı es geçmeyeceksin bu hayatta.
on dört mü?
One hour later.
Yarım tur mudur, tam tur mudur nedir onu hallettik gibi bir durum söz konusu. Alyansa geçti, şimdi alyans bakacağız. Bence asıl olayı alyans belli ediyor bu arada.
Alyanslara gel.
Gerçekten alyans takmak bile.
Orta boy ve kalın boy.
Ben çok küçük bir parmaklı adamım. O yüzden bence yüzüğü ince takmalıyım. Çok kal-
Her ikisinde, evet, her ikisinde de bir deneme yapalım biz.
Ortayı ve inceyi denemek isterim, evet.
Bir delikanlıya göre çok narin bir elim var.
on yedi.
Kendi de
Ondan sonra bakın bunu bir deneyebilirsiniz şimdi.
Anlayamadık. İlk alyans takışın sen hayatın.
O on beş ölçü.
Hayatımda ilk kez yüzük takıyorum, otuz yaşındayım.
Doğru.
Böyle bir tecrübe edindim.
Bu taraf sol taraf.
Bu evlilik yüzüğü olduğu için aşırı heyecanlandım şu an.
Kıyamam sana. Abim benim.
Düşme olayı da yok hiç. Düşme şansı yok bak. Tık.
<laughs>
Adaya veda eden isim ben oluyorum arkadaşlar.
Hayır, adaya veda eden isim asıl benim en yakın arkadaşım oluyor.
Bak dön bana.
Geldik finale. Size göstermek istiyoruz.
Pastayı o şeyi çok seviyorum.
Al kızım yüzüklerini gel gösterelim.
O es-
Şöyle bir el ele tutuşalım bakalım nasıl olacak.
Bakın bu ailedeki üç, ilişkideki üçüncü kim?
Gerçekten üçüncü kim bak, dördü kumanda orada benim.
Abi sen de gelsene.
Benim kumanda, benim,
Onu
Onun kuması.
benim, benim kumanda da çek.
dördüncü. Hiç.
Böyle oldu.
Evet.
Oh.
Harikaydı.
Allah mutlu etsin canım bacım. Hadi.
Teşekkür ediyorum.
Evet, güle güle kullan.
Oh.
Çok teşekkür ederiz.
Onun sertifikasını da kasaya yapabilirsiniz.
Mesut etsin Allah. Darısı hem isteyenin başına arkadaşlar.
Murat.
Kız sen adadan ayrıldın.
Ondan sonra ben bunun sertifikasını vereyim.
Çok garip. Çok garip. Hala şu an çok garip duygular yaşıyorum.
Hangisi o?
Bittin kız. Abi yamuk yumuk çekme.
Dostum düşmanım görsün çek.
Ya yamuk yumuk çekiyorsun. Ne biçim adamsın ya. Bu da Lara.
Bugün, bugün Beşiktaş'ı yeneceğiz ve en büyük şahidi de Lara.
Yeneceğiz be, altı tane. Evet, altı tane. Altı tane.
Yani onlar beş attı, biz altı atacağız.
La Lara. altı sıfır mı peki? Her şeyleri hallettik. Artık geriye sadece on günümüz kaldı. Çarşamba günü de takım elbisesinin bakılışı var. Yarın da Seher'le birlikte e, söz nişan elbisesine bakmak için Nişantaşı'na gideceğiz. Zaten izliyor olacaksınız. Heyecanlı. Ay en son Pelin için bakmıştım. Ay onlar evlendi, çok mutlular mesela. Demek ki ben şanslı biriyim. Bambaşka bir gündeyiz. Seher'e bu sefer de e, sözü için kıyafet bakıyoruz. Bizim kızın ilk kıyafeti şimdi gelecek. Ben de size onu çekeyim. O sırada benim bitmişlik kombinime bakın. Hani salmışım artık, anladınız mı böyle? Ama olsun be. Ay sen şaka mısın? Bayıldım elbiseye. Güzelliğe bak.
Çoraplarımı çek.
Çek bebeksi tenimi çek. Su gibi oldun kız. İkinci elbisemizle karşınızdayız. Sen çoktan sözlenmiş olacağım bu vlog yayınlandığında. Nasıl hissediyorsun son bekar dakikaların?
Normal. <laughs> Çok bekar olmakla olmamak arasındaki farkı şu an ayırt edemiyorum arkadaşım.
Mesela bekar olmak nasıl bir his senin için? Bu çok güzel ya. Bunu çok beğendim. Bu çok zarif duruyor.
Hayır hayatım, duruş farkına bak diyorum sana.
Ya senin çoraplarını nasıl sıçayım? Arkadaşlar görümceliğimin bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak şimdi ben de kıyafetleniyorum tabii ki de. Yani çok sade bir şey seçtim. Göreceksiniz. Hemen üstümü değiştirip geliyorum. Şuna bakın çabuk. Sercim sen değil ben. <laughs>
En azından benim terliklerimin bir uyumu vardı arkadaşım.
Ne demek istiyorsun? Gel bakayım söyle. Ay ya yana şöyle bir bakalım.
Benim de görümce.
Tam görümceyim ya. Daha da abartabilirim dilersen bu arada. Uzun ve tüllü.
Ben okeyim. Daha payetli bir şey tercih ederim.
Daha paletli, tüllü bir şeyler de giyebilirim.
Evet. Evet, evet.
Bak mesela.
Mesela evet.
Ya da şu. Bak.
O da çok okey gibi.
Aşkım giyebilir miyim? Lütfen.
Tabii ki giyebilirsin hayatım. Senin günün.
Lütfen deneyebilir miyim?
<laughs> Bir kere görümce oluyorsun hayatında.
Dene, deneyeyim mi? Şu otuz altı beden mi?
Bu en küçük bedeni.
Hadi onu deneyeyim.
Tek bir tane var.
Ben biliyorsun ki otuz altı beden diyeceğim de yalan bu arada. otuz iki beden falanım. Yani bence çok...
Ne demek abartmaya gerek yok.
Teşekkür ederim. Arkadaşlar bence gayet normal olduğunu düşünüyorum bu kıyafetin. Yani görümce gibi algılamayın ama. Gerçekten hani mesela gelinin arkasından kötü konuştuğu vardır ya. Ay falan diye. Tam olarak onun kıyafeti bu yani. Arkamdan konuşur, atar tutar yani böyle. Der ki ay bu da giyindi kuşandı. Ne diyorsun kıyafetime?
Yani <laughs> hani özellikle ayağındaki terlikler dahil olacaksa ben çok okeyim.
Bak. Yani özellikle onu seçtim bu arada. Gold'a gold diye uyum yaptık. Sen ne anlarsın? Gelin parçası.
Ben çok beğendim hayatım.
Annem dedi ki çok dedi gelinin dedi önüne geçme dedi yani. Sanki öyleymiş gibi kıyafetim. Ya bu arada mizah yapıyoruz. İnşallah anlıyorsunuzdur ya. Gelin olmak böyle bir şey. Herkese soruyor.
Aynen.
Herkese soruyor kütür kütür. Aman hangisi ama hangisini istiyorsan.
Finalde senle benim istediğimi alacağız. Ama ben hani böyle bilmiyorum, kendimi alakası tatmin etmek için soruyorum. Diğerini denemekten vazgeçtim herhalde, bilmiyorum, çok kararsız.
Tatmin edin. Hadi git bir daha şu ilk denediğini dene bakalım. Nefret ediyorlar bizden. Hep senin yüzünden. otuz tane şey denedin Seher. Arkadaşlar bu arada şey yalan. Seher iki tane ürün denedi. Ben beş tane falan. <laughs> Ve ben denediklerimde sadece pembe, ilk başta giydiğim o elbise var ya mini. Bir tek onda ciddiydim. Diğerleri tamamen makara ve mizahtı. Gelinin görümcesi, damadın kız kardeşi hep böyle gelinlerin daha önüne geçme çabası olur falan gibi bir algı var ya. Tamamen o yüzden yaptığımız komik şakalardı. Yani gerçekten provada bile Türk kahvesi içtiğin için utan. Burası gerçekten uyuma koltuğu gibi. Bana baksanıza. Burada şey gibiyim ben. Eşini bekleyen adamlar gibiyim aynı. Kendinize çok iyi bakın. Yardımlarınız için çok teşekkür ederiz.
Bütün ilginiz için çok teşekkür ederiz. Çok katlandınız <laughs> gerçekten.
Harikaydınız. Çok tatlıydınız.
Çok teşekkür ederiz.
Evet, Seher seksen dört kere falan elbiseyi giyip çıkarmış.
Evet, bütün karar.
Ve final. Gelinim mutfakta.
Gelinime, gelinime maşallah.
Günaydın sosis. Tıkıla tıkıla nanne. Kanattın ya Soli, inanamıyorum. Günaydın sana da Solik. Hmm, günaydın. Arkadaşlar size de günaydın bu arada. Bu arada ya birazcık konuşmak istiyorum çünkü yaklaşık üç gündür, dört gündür falan bu vlog kamerasını sürekli olarak açıyorum. Ama açtıktan sonra geri hep kapatmayı unutuyorum ya da kapatamayacak kadar gerçekten yorgun olup uyuyakalıyorum. Yani bu süreç tahmin ettiğimden daha da yorucu bir süreçmiş. Yani ev taşımanın yanı sırayı hemen koyun kenara ev taşımayı. Bir de üstüne şimdi bu söz nişan muhabbetleri eklenince gerçekten yani e, tabii ki de arada çekimlerim var, işte işbirliklerim var, hayatım var devam eden falan böyle. Şimdi hazırlanıyorum. Şu makyajsız halimi değiştiriyorum. Sonra belki bir krep mrep bir şey yaparız birlikte. <laughs> Yani inşallah. Eğer kamerayı tekrardan açarız. Bu arada arkadaşlar buraya bir ayna sipariş etmiştim hatırlıyorsanız. Bir önceki vlogda bahsetmiştim. O ayna ayın yedisinde ya da sekizinde gelmiş olacak. Aynı zamanda bu arada bahar izliyorum. Şimdi hemen güneş kremi sürüyorum önce bir. Aynı zamanda şeyi de söyledim. Perdelerim de ayın yedisi sekizi en geç geliyor. Halı zaten söyledim, o da geliyor.
O yüzden gitgide sanki tamamlanıyor gibi. Yan odanın da birçok eşyası geldi. Yatağı geldi, komodini geldi, perdeleri gelecek falan, halısı geldi. Orası da gitgide çok güzel oluyor. Size orayı hiç göstermedim. Orayı artık bittiğinde görürsünüz. Salonla ilgili konuşmak istemiyorum. Koltuk rengine hala da karar veremediğim için sipariş edemedim. Bu gidişle gerçekten koltuklarla yaşayacağım yani. Güneş kremi önemli. Güneş kreminizi sürün. Ah! Bu arada gerçekten akne yapıyor. O yüzden işte güneş kremi kullanmıyorum vesaire falan filan diyorsanız eğer Bioderma'nın hemen A K N Mat S P F otuz serisine göz atın derim. Bu Kiko'nun bazına aşık oldum. Buna. Bu ne? Hem görüntüsü çok... Keşke bu el kremi olsaymış. Chanel'in böyle bir el kremi var bu arada. Bu da keşke el kremi olsaymış. Yani kaşı sabitlemek bile ne kadar değiştiriyor. Şaka mı bu? Arkadaşlar affedin, krep falan yaparız dedikten sonra ben kendime çiğ köfte söyledim ya. Şu anda bir aynam olmadığı için çabuk aynama bakın. Yani Şeyda o kadar büyük bir ayna yapmış ki şu an idareten bu aynayı kullanıyorum. <laughs> Ve tabii ki makyajın olmazsa olmazıdır ki. Kız ne güzel oldu. Eyeliner mi çektim? Makyajım bitti. Ya bir şey soracağım. Çok ciddi bir soru bu arada. Sizce ben burun estetiği yaptırmalı mıyım? Bana bir bak. Ben sizce burun estetiği yaptırmalı mıyım, yaptırmamalı mıyım? Bunu bir yorumlarda yazın ya. Gelin hadi aşağıya çiğ köfte yiyeceğiz sizle. Siz ben çiğ köfte deyince dürüm gelecek sandınız ama arkadaşlar. Bu bir sushi çiğ köfte. Güne daha ne kadar sağlıksız başlayabilirdim. Testi yaptım ve yüz aldım arkadaşlar. Hmm. Hmm. Arkadaşlar bu ne? Böyle bir şey gelmiş. Bu ne? Oy. Yeni evimde <laughs> Obsesso ekibinden gelmiş. Çok tatlı. Bana yazmışlar ki auram zaten artı bin. <laughs> Ya. Hemen açıp bakıyoruz şimdi. Kız bu bir ayna. Aa, oha. Mükemmel. Sizi nereye koyduğumu gördünüz mü? Peki tripodumun komikliği şaka mı? Çok güzel. Ben çok uzun yıllardır bu arada Dimes ve Obsesso ekibiyle birlikte çalışıyorum. O yüzden çok duygulanıyorum böyle şeyler gördükçe. Yani birkaç gün önce de Dimes evime yaklaşık yani bir on beş koli falan ürün yolladı. Güzel dileklerini ve çok tatlı bir ev hediyesi yolladılar. Vlog açık değildi. Ama bunda vlog açık değil. Yani içinde Obsesso yazıyor. Komik olan nokta bende böyle bir ayna vardı. Bilenleriniz biliyor hatta. Koskoca evi taşıdık. Hiçbir şeye zarar gelmedi. Sadece bu aynam kırıldı. Bakın onun dev hali bu. Bakın şurasından kırıldı. O yüzden de bunu atacaktım. Yani bekliyorum atabilmeyi. Çok ağır olduğu için tek başıma yapabileceğim bir şey değil. Çok güzel ya. Bayıldım ya. Bu hediyenin gelmesi beni çok mutlu etti. Onu şimdi nereye asacağım biliyor musunuz? Tam şuraya. Bakın merdivenin şurasına asacağım. Kendime hediye aldım.
Zaten bu yıl o kadar çok viral oldu ki ama yeşillisini görmemiştim. Hazır bulmuşken bunu almak istedim. Şunun tatlılığına bakın, kumaş pantolonlarla, jeanlerle, her şeyle o kadar güzel olur ki. Popüler kültürün <laughs> neden kölesi olmayayım? Bu arada benim söylediğim şeyleri yapma hızıma inanamayacaksınız. Bakın mesela yok. Arkadaşlar onu gönderdim. Attım gitti, gönderdim onu. <laughs> Benim istemediğim şeylerden kurtulma hızı bu işte, anladınız mı? Bir de bir de bir de bir de gelen ürünü Obsesso'nun yolladığı. Of, güzelliğine bakın çabuk. Herhalde. Sadece ufak bir temizliğe ihtiyacım var. Yani şu ne biçim bir kombin kanka, tamam ev hali mev hali ama yani sen.
Sanki senin kombinin on numara.
Bu arada bebek gibiyim.
Ha ben değilim.
Şu ne şu hareket?
Ne var kombinim on numara.
On numarasını. Şöyle kaldır. <laughs> Arkadaşlar şimdi klasik menüdür ki ben salçalı makarna yapacağım. Seher Toş kendine çorba yapacakmış. Neden çorba yaptığını hemen söylemek istiyorum. Dün MasterChef'te çorba günüydü.
Hayır, salçalı makarna da çok sevmem de bir etken.
Ama bir insan da salçalı makarna sevmez ki.
Ama evet dün karar verdim değil mi?
Mesela ben insan olsaydım salçalı makarna seven bir insan <laughs> olurdum.
Bir insan olsaydım ne demek peki?
One hour later.
Görsel şölen yine düşük olabilir ama tat onda. Günaydın arkadaşlarım, ballarım, çöreklerim, şekerparelerim. Günaydın. Ne yapıyorum diye merak edenleriniz varsa diye söylüyorum. Şu anda eski oturduğum siteye gidiyorum. Çünkü neredeyse bütün kargolarım oraya gidiyor. Onları alacağım. O sırada da bu daireme şöyle bir kargo gelmiş. Evet, bu bir davetiye galiba. Baksanıza çok güzel. Çikolata. <gasps> Zaten üstünde de çikolata yazıyormuş. Mal mıyım ben? Oha, bunu acilen denemem gerekiyor. Şöyle bir çikolatamız var. Geldik. Gel. Sizi nereye koyduğumu bir görseniz. Benim bütün kargolarım İlkim almış. O yüzden hem İlkim'i görmüş olacağız hem de aynı zamanda kargolarımı almış olacağız. Devamı İlkim'de. <laughs> Bu da böyle bir an. İlkim'in influencer evine geldim arkadaşlar. <laughs> Ben böyle arkadaşlarımın evlerini...
O sırada kettle'a su koyan ben.
Ama kettle'ının tatlılığı.
Filtre yapacağım bu arada.
Arkadaşlar bakın influencer aynası.
Biz ona şey diyoruz, Pinterest aynası. Hatta
Gerçekten öyle ama. Oha çok tatlı kombin. Kombinlerin hepsini güzel çekebilecek ayna. Influencer evi böyle olur. Görün bunları. Bir de dön sonra benim evime bak. Benim evin hali. Benim evin halini görme İlkim. Benim ev havada. İlk elime bu geldi. Bakalım ne gelmiş. Humans'tan gelmiş bu. Kız bu sakız. Ekşi. Ekşi gücü keşfet diyor. Mentos. Ekşi sakız ile ekşi sorular. Hazırsan sana şimdi soru soruyorum rastgele. Bakayım ne gelecek. Ekşi Mentos soruları. Valla ilk gelen neydi biliyor musun? Utanç verici hadise, hadiseler için kullanılan yeni popülerleşmiş Z kuşağı sözcüğü nedir? Utanç verici.
Utanç verici.
Yani çok zor olmasa gerek bunu bilmek aslında.
Cevap ne biliyor musunuz? Cringe. Bir şey söyleyeceğim. Bunları Trendyol'dan mı aldın?
E, hayır. Bunları nereden aldım biliyor musun?
Hayır yani.
Instagram'da çok tatlı bir kadın bana yaptı bunları.
<gasps> Çok güzel.
Şuradan da şeyini bulabilirsiniz. Kullanıcı adını.
Bak.
Çok güzel.
Sen gerçek bir influencer'sın. <laughs>
Bu arada şey, bu nazar değdi ve bu kırıldı biliyor musunuz şurası. Ben tekrar yapıştırdım.
Çok güzel.
Ama çok güzel, çok tatlı yani böyle.
Bayıldım bardaklarına. Gerçekten.
Böyle tatlı tatlı sabah kahvelerinizi e, influencer stories çekmek isterseniz kullanabilirsiniz.
Evet, içebilirsin. Benim evde yok arkadaşlar bunlardan.
Ben sana alırım aşkım olma.
Benim evdeki maksimum e, bardak cam. Ve markalardan gelenler. Fileden gelmiyor arkadaşlar. Filenin içine koydum sadece ürünleri. Şöyle klinikten çok tatlı bir paketimiz gelmiş ev şeklinde. Bayılırım böyle şeyleri saklamaya. Bu bisküvilerden gelmiş. Çok tatlı bir pakete benziyor. Bakın içinde kupası falan var. Kahve kupası. Heyecanlı. Sonra Saklıköy'den böyle bir kutu gelmiş. Gerçekten kutusu aşırı derecede otantik. Ve MAC'in trend ürünleri. Mac Trend. İçinde trend ürünler var. Tabii beni en çok heyecanlandıran paketlerden biri oldu. Balmain'den böyle bir paketimiz gelmiş arkadaşlar. İçinde iki tane kutu var. Yani inanılmaz derecede şişeleri tatlı bu arada. Beni etkiledi. L'Oreal'den gelmiş böyle bir paket. Gerçekten şu aloe vera yıllardır eskimeyen, trendini hiç kaybetmeyen bir ürün. Ve güneş kremim. Yani bir insana neden gelir değil mi mesela? Elektroşok cihazı. Şaka mı bu? Ufak çaplı bir kargo açılışı da yaptığımıza göre şimdi üstümü başımı değiştiriyorum ve YouTube videosu çekeceğiz aşağıda. Çok eğlenceli bir video çekiyoruz. Videonun konsepti TikTok ve TikTok'ta viral olan yiyecekler. Merak ediyorum. Denediklerim var, denemediklerim de var. Şimdi sizler zaten büyük ihtimal izlemiş olacaksınız. Eğer izlemeyenleriniz varsa video şurada bir yerde gidebileceğiniz bir buton muhakkak çıkacaktır. Bye.